Merhaba arkadaşlar, ben Bekir. Bugün sizlerle birlikte e, köy yok etmece oynuyoruz arkadaşlar. Her gün e, böyle e, ev hep ev artık sıkılmış olabilirsiniz. O yüzden ben de bugün bir köy yok etme çekeyim dedim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün de Emre yok. Maalesef arkadaşlar. Arkadaşlar yakında e, bir tane video yapacağım. Onu herkes izlesin lütfen arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle yakalım bir güzel patlasınlar. Allah her yere sıçradı. Arkadaşlar köy yok etmeyi seviyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Zili çalarsanız ya da çalamazsınız çünkü benim de kanalımda bir şey var, böyle zil çalınmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi e, köy yok etmeyi ben biraz seviyorum. Bir dakika arkadaşlar, şuraları yakalım arkadaşlar. Arkadaşlar e, yak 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 yak. Ya köy yok et. Köy, ben bu köyü sevmiyorum. Demir golem yoksa sevmem. Demir golem neredesin? Köyünü yok ediyorum. Demir golem. Of, fena patladı orası arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir güzel. Ee, koy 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 koy. Koydum arkadaşlar. Yak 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 yak, yak, her yeri yak. Uf arkadaşlar. Fena patladı arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar koyalım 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 bir sürü koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu kadar emek harcıyorum. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar lütfen. Uf. Arkadaşlar eyvah kuyu. Kuyu gitti. Arkadaşlar şimdi buraları yakalım arkadaşlar, patlatalım. Arkadaşlar bir daha köy yok etme videosu gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Buradan Rize'dekileri sesleniyorum. Herkese selam olsun arkadaşlar. Hmm. Arkadaşlar ya, ee, böyle patlat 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 patlat. Oo arkadaşlar fena patladı. Şimdi buraları da patlatalım arkadaşlar. Hı hı. Tamam tamam çok güzel oluyor. Patlat kaç çünkü fazla kasıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi e, böyle güzel bir video bu. Eğer kardeşimle beraber e, Survivor video çekmemi istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun trende girmesi için lütfen abone olup like atın arkadaşlar. Arkadaşlar diyebilirsiniz neden bu kadar kısa videolar çekiyorsun? Arkadaşlar ya işlerim oluyor, o yüzden kısa videolar çekebiliyorum. Arkadaşlar shorts nasıl çekiliyor biliyor musun? Bileniniz varsa yanıma gelebilir mi?
Ee, tarlaları da yok edelim arkadaşlar. İlla ev ev değil. Ee, koy koy. Yanlış yere koydum. Ee, patlatalım. Pat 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 pat. Pat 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 pat. Bum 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 bum. Mis gibi. Şurada patlatalım. Patla. Evet arkadaşlar, patlattığımıza göre arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şurayı da patlatalım arkadaşlar. Arkadaşlarım benim arkadaşlarım. Hmm, yak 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 yak. Oraya sıçrar zaten. Nem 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 nem. Yak her yeri yak. Yaktım. Tamam şimdi. Lav dökelim. Patlatalım. Boom! He. Ee, patlatalım. Allah kaç. Kaç. Allah. Evet arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.